HZ. İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne dönüşü ve HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışı dört mezhepte de haktır. Ehli sünnet inancında yani Hanefi, Hanbeli, Şafi ve Maliki mezheplerinde HZ. İsa Aleyhisselam'ın gökten ineceği, HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın geleceği ve HZ. İsa Aleyhisselam'ın namazda HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın arkasında namaz kılacağı ehli sünnet itikadı olarak sabittir. Ehli sünnet inancı olmayan, hadisleri kabul etmeyen kimselerin ise HZ. İsa Aleyhisselam'ın gelişini ve Mehdi inancını kabul etmemeleri normaldir. Ancak yüzlerce yıldır aynı sağlam itikadı benimsemiş olan ehli sünnet ulemasından HZ. İsa Aleyhisselam'ın ineceğini ve HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişini reddeden olmamış, alimlerimiz tam bir uyum içinde Müslümanları bu konularla müjdelemişlerdir. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, Hanbeli mezhebinin imamı İmam-ı Hanbel Hazretleri, Maliki mezhebinin imamı İmam-ı Malik Hazretleri, Şafi mezhebinin imamı İmam-ı Şafi Hazretleri, HZ. İsa Aleyhisselam'ın yeniden dünyaya döneceğini, HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur edeceğini bildirmişlerdir. Ehli sünnetin bu dört büyük mezhebinin imamlarının hepsi mutlak müçtehittir. Bu mutlak müçtehitlerin dışında tüm büyük İslam alimleri de ahir zamanda İslam ahlakının tüm dünyaya hakim olacağını, HZ. İsa Aleyhisselam'ın geleceğini, HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağını söylemişlerdir. Hanefi mezhebi. İmam-ı Azam Ebu Hanife, HZ. İsa Aleyhisselam ve HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi konularının inkarı mümkün olmayan konular olduğunu şöyle bildirmektedirler. Deccal'in ve Yecüc'ün çıkması, güneşin batıdan doğması, İsa Aleyhisselam'ın gökten inmesi ve sahih haberlerin getirdiği diğer kıyamet alametleri haktır ve olacaklardır. Kıyametin büyük alametlerinden daha başkaları da vardır. Örneğin Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesi gibi. Bütün bu olaylar sahih haberlerin getirip söylediği gibi haktırlar ve gerçekleşeceklerdir. Kıyamet kopacağı zaman HZ. İsa Aleyhisselam yeryüzüne inecek ve böylece bütün milletler gerçekten İslam milleti olarak tek bir millet haline gelecektir. İsa Aleyhisselam yeryüzüne inince tuzun suda eridiği gibi Deccal de eriyip gidecek. Bundan sonra İsa Aleyhisselam Mehdi Aleyhisselam ile buluşacak. Bu arada namaz kılınacak. Mehdi Aleyhisselam namazı kıldırması için İsa Aleyhisselam'a işaret edecek. Fakat İsa Aleyhisselam bu namaz senin için kılınıyor diyerek mazeret bildirecek ve sen bu namazı kıldırmaya benden daha layıksın diyecek. İsa Aleyhisselam'ın Hazreti Peygamber'in şeriatına uyduğu ortaya çıkması için Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a uyacak. Böylece beraber namaz kılacaklardır.
Şafii mezhebi. Mehdi aleyhisselam ve Deccal'in zuhurları. Kıyamete yakın bir zamanda Mehdi aleyhisselam diye anılan bir Müslüman bir kumandan çıkacak ve Müslümanların imanlarını tazeleyip yeryüzünde yaygın bir halde bulunan zulüm ve tecavüzleri kaldırıp yerine hak ve adaleti yerleştirecektir. Hz. İsa aleyhisselam Allah'ın emriyle göğe çıktığı gibi kıyamete yakın bir zamanda yine Allah'ın emriyle yeryüzüne inecek ve İslam adaletini tatbik edecektir. İmanı zayıf olan kimse bunu mümkün görmeyebilir. Fakat Allah'ın kudretine isnat ettikten sonra gayet kolaydır. Hanbeli mezhebi. Hanbeli mezhebinin kurucusu Ahmet bin Hanbel eserlerinde Hz. İsa Aleyhisselam'ın gelişini, Deccal'i fikren öldürüşünü kabul eder. Ahir zaman alametleriyle ilgili çok detaylı bilgiler verir. Ahmet bin Hanbel, Deccal'in şerrinden istiazeyle, Allah'a sığınması ile ilgili hadisleri naklederek ahir zamanda zuhur edeceğini ve Hz. İsa Aleyhisselam tarafından fikren öldürüleceğini kabul eder. Maliki mezhebi. Maliki mezhebinde de Hz. İsa Aleyhisselam'ın gelişi en temel inançlardandır. İmam Maliki'nin en önemli eseri olan El-Muvatta'da da bu durum yazmaktadır.